Halep şehrinden cümleten selamünaleyküm. Bulunduğumuz Halep şehrinde tam 8 yıl önce bugün Gazze'de yaşandığı gibi dünya tarihinin en büyük katliamlarından birisi yaşanmıştı. Ve öyle bir katliam yaşanmıştı ki Halep'te yaşayan milyonlarca Müslüman evlerini terk etmek zorunda kalmıştı. Bizler o günde kardeşlerimizin sıkıntılarıyla dertlenerek onları Halep çıkışında sarıp sarmalamış, onları İdlib şehrinde yeni yurtlarını hep beraber çadır kentleri inşa ederek kurmuştuk. Allah'ın ikramıyla çok kısa bir zaman içerisinde büyük bir zaferle beraber bugün yüz binlerce Halepli Müslüman gördüğünüz gibi evlerine dönüyorlar. Onların eve dönüş yolculuklarında siz kardeşlerimizin destekleriyle yanlarında oluyoruz. Bir bakıma anın vacibi olarak kardeşlerimize temel gıda malzemelerinden olsun, unundan, ekmeğine, kömüründen, suyuna kadar kardeşlerimize ikram etmeye başlayacağız. Geçtiğimiz ay İdlib için getirmiş olduğumuz 9 tıra ek ilave olarak bugün 10 tır daha Halep topraklarına ulaştırdık. Rabbim tüm hayır sahibi kardeşlerimizin hayırlarını kabul etsin. Hepinizi Halep şehrinden Allah'a emanet ediyoruz. Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.